Geçenlerde internette dolaşırken bir kişilik testi yaptım. Hani şu parmak boyunuz sizin hakkınızda neler anlatıyor tarzı testlerden biriydi. Parmaklarımın şekli yüzünden bir dahi olamayacağımı öğrenince merak ettim. Hem siz parmaklar neden farklı boylarda olmak zorundasınız? Bunu bulmaya bayağı azimliydim. O yüzden biraz araştırma yaptım. Görünüşe göre evrimsel tarihin bu soruya hala yüzde yüz net bir cevabı yok. Geçtiğimiz günlerde bir buçuk milyon yıl yaşında el köklerinde yumru olan bir erkek iskeleti buldular. Bu da demektir ki büyük ihtimalle insanların elleri o zamanlarda bugünkü gibiydi. Milyonlarca yıl önce parmakları uzun ve eğri, avuç içleri fazlaca geniş ve baş parmakları küçük ve zayıftı. Şimdi kimin böyle elleri olduğunu bulmak için şu büyük ansiklopedime bir bakayım. Şempanzeler. Ağaç dallarına gayet iyi tırmanırlar ve mafsal yürüyüşleri mükemmeldir. Ama yapamayacakları bazı şeyler de var. Yetenek listelerinde tutmak, sıkmak ve mıncıklamak yok. O halde insanların evrim geçirip aynı şekildeki parmaklardan bugün sahip olduğumuz parmaklara geçişine ne sebep oldu? En yaygın teoriye göre parmaklar aletlerin ortaya çıkmasıyla birlikte değişti. Bunu kendim denemek istiyorum. O yüzden bu şempanze eli şeklindeki eldiveni edindim. Hadi taş atmayı deneyelim. İşte böyle. Pek kusursuz sayılmaz ama idare eder. Şimdi bir balta kullanmayı deneyelim. Zar zor tutuyorum. Yani değişmek zorunda kalması şaşırtıcı değilmiş. İnsanlar hayatta kalmak için daha iyi aletlere ihtiyaç duyduklarını anladılar. Dolayısıyla elleri hem o yeni nesil aletleri üretmek hem de kullanmak için daha güçlü ve becerikli olmalıydı. İkinci teori de birinciye benziyor. Bu teoriye göre insanlar iki çok önemli tutma şekli geliştirmeye ihtiyaç duydu. Hassas tutma ve güçlü tutma. Daha önce bir atıcıyı beyzbol topunu tutarken gördüyseniz işte o gördüğünüz hassas tutmadır. Bunu şempanzeninki gibi bir elle yapamazsınız. Çünkü topu parmak uçlarıyla baş parmak arasında tutmanız gerekiyor. Güçlü tutmada ise bütün parmaklarınızı ve baş parmağınızı bir şeyin etrafına sarıyorsunuz. Söylediğim gibi insanların aletleri kullanabilmek için iki tutma şeklinde de ustalaşması gerekiyordu. Her ikisini de aynı uzunluktaki parmaklarla yapmanız mümkün değildir. Üçüncü teori kendini korumanın en temel biçimiyle alakalı. Parmaklarınızı avucunuzun içine kıvırırsınız, fazladan sertlik için baş parmağı üstüne koyarsınız ve işte bir yumruk yaptınız. Parmaklarınızın hepsi aynı boyutta ve uzunlukta olsaydı ne kadar deneseniz de bunu başaramazdınız. Tamam, artık bu parmak ve baş parmak çeşitliliğinin nedeni anlıyorum da peki evrimi birkaç milyon yıl geriye sarsak ne olurdu?
Biraz daha geçmişe. Ah, bakın, dinozorlar. Hayır hayır, fazla gittik. Şimdi yine ileriye gidelim. T- tamam, burası. Peki ya bütün aletleri ellerin ilk haliyle kullanılacak şekilde ayarlayan dahi bir insan olsaydı? Bu gerçekleşseydi hala birbirinin aynı parmaklara sahip bir tür olurduk. Ve başka türlüsünün nasıl olacağını bilemeyeceğimiz için bir sorun yaşamazdık. Bununla birlikte aynı akıllı insan veya onun soyundan gelenler kalemleri, makasları, klavyeleri, düğmeleri ve saymaya devam etsek uzun sürecek daha birçok şeyi yeniden tasarlamak zorunda kalırdı. Çünkü bugün kullandığımız birçok şey şu an sahip olduğumuz ellere göre tasarlandı. Peki ya siz veya ben normal elleri olan milyarlarca insan içinde birer istisna olsaydık? İşin aslı bu bir bilim kurgu sorusu sayılmaz. Yaklaşık yirmi beş bin çocuktan biri trifalangeal başparmak olarak bilinen şeyle doğuyor. Yani baş parmaklarında fazladan bir kemik var ve baş parmakları diğer parmaklarıyla aynı boyda. Bu araştırma fazla ileri gitti. Sanki baş parmağımda fazladan bir kemik varmış gibi hissetmeye başladım. Diğer parmaklar da değişiyor. Şimdi de hepsi aynı boyda. <laughs> Ah, bu harika. Fotoğrafını çekmek istiyorum. Telefonu cebimden çıkarayım. A- aman bir anda bu çok zorlayıcı bir işe dönüştü. Tamam, şöyle. Telefonun kilidini aç. Bunca zahmet çekmeden önce bunun ne kadar kolay olduğunu hiç fark etmemiştim. Sonsuza kadar sürüyor. Arkadaşıma tüm bu durumu anlatan bir mesaj çekmek istiyorum. Ah, yapamıyorum. Sanırım gidip atıştırmalık bir şeyler alacağım. Ama önce şu yeni gömleği giyeyim. Bir dakika. Nasıl yani? Şimdi düğmeyi o delikten nasıl geçireceğim? Belki de fermuarlı bir şey giysem daha iyi olur. Fermuarlardan bahsetmişken siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Düğmeleri mi yoksa fermuarları mı? Aşağıdaki yorumlarda bana anlatın. Ben normalde düğmeciyim ama bugün farklı. <laughs> Her neyse, o da kötü bir fikirdi. Kapüşonlu bir şey giysem de olur. Uf, saçlarım nasıl dağıldı. Evet, doğru. Tarağı kullanmayı öğrenmek için de biraz alıştırma yapmak lazım. Hey, biri benim için o kapıyı diğer taraftan açabilir mi? Kapı tokmağı kesinlikle benim gibilere göre yapılmamış. Heh, teşekkürler. O da ne? Yerdeki bir madeni para mı? Ya uğurlu bir paraysa? Ah, ama alamıyorum. Fıstık ezmeli bir sandviç üzüntümü giderir. Tabii şimdi bu kavanoz açılmaz. Tamam, fikrimi değiştirdim. Onun yerine pastırmalı bir sandviç yerim. Nasıl da nefis görünüyor. Hadi şunu dilimleyeyim. Ya da dilimlemeyeyim. Şu an bir şeyleri kesme konusunda pek becerikli değilim. Olsun, ekmek yiyebilirim. Olumlu tarafından bakarsak artık bulaşık yıkamak zorunda değilim. İçimden bir ses onun da son derece zor olacağını söylüyor. Sanırım buzdolabına bir not iliştirip ev arkadaşımdan döndüğüm zaman yemem için pizza ya da başka bir şey sipariş etmesini isteyeceğim. Keşke kalemi doğru tutabilseydim. Onun yerine bir gülen surat çizeyim. İşte gitme zamanı geldi. Bugün klavyede nasıl yazacağım <laughs> hiç bilmiyorum.
Belki de sorun yaşamam. Ne de olsa bir şeyi tutmam gerekmeyecek. Neredeyse çoraplarımla ayakkabılarımı giymeyi unutuyordum. Bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmezdim. Ayakkabı bağcıklarımı denemeye bile kalkmayacağım. Bu bağcıksız ayakkabıları aldığım için öyle mutluyum ki dışarı çıkmaya hazırım. İki kilidimiz olması beni öyle rahatlatıyor ki hızlıca çarpmam yetecek. Şu an bir anahtarla uğraşamazdım. Acaba araba anahtarlarım nerede? <laughs> Aman neyse. Ben sorumluluklarını bilen bir sürücüyüm. Kimsenin hayatını riske atamam. Taksiye bineyim. Bu yeni ellerimle araba sürmeyi öğrenmem galiba biraz zaman alacak. İş yerine varmayı başardım. Umarım kimse fark etmez. Asansöre biniyorum. Bırakayım da düğmeye başkası bassın. Selam Cem. Tüh. Selim Bey benimle el sıkışmak istiyor. Belki görmez. Ben sessizce masama oturayım. Hadi klavyede yazmayı deneyelim. Yavaş ama emin hareketlerle. <laughs> İşe yarıyor. Şu raporu bitireyim. Gerçi sonsuza kadar sürer herhalde. Aa, ellerim! Bu arkada bağıran Selim Bey. Pekala, anlaşılan durumun bulaşıcıymış ve bir el sıkışmayla ona da geçti. Endişelenmeyin Selim Bey. Her şey yoluna girecek. Aa! Şimdi de başka biri çığlık atıyor. Olamaz! İş yerindeki herkes yeni halini fark etti. Bunlar Selim Bey'in benden sonra el sıkıştığı kişiler olmalı. Ne yani? Bunun durması için başkalarıyla tokalaşmamak mı gerek? Kız arkadaşıma ne diyeceğim? Tamam, bunu başlatan ben olduğuma göre herkesi ben kurtaracağım. Ajandama bir bakayım. İşte burada. Binadaki bir kız bu el ilanını bana önceki gün vermişti. Tuhaf sesler mi duyuyorsunuz? Görülmesi imkansız renkleri görebiliyor musunuz? Bütün parmaklarınız birdenbire aynı boyda mı oldu? Buna ihtiyacım olacağını hiç düşünmemiştim. Olur mu olur. Yani gizemli acil durum. Acilen yardımınıza ihtiyacımız var. Başka söze gerek yok. Geliyoruz. Biri ekibe kapıyı açabilir mi? Lütfen. Bu ses sinirlerimi alt üst ediyor. Ah, tabii ya. Bu benim çalar saatim. Görünüşe göre araştırma yaparken uyuyakalmışım ve ellerim her zaman olduğu gibi. Açık konuşmak gerekirse bunun sadece bir rüya olmasına çok sevindim. Bütün parmaklarımın aynı boyda olması hiç de eğlenceli değilmiş. Alışmak çok fazla zaman alırdı. Of, sakinleşmem lazım. Evet, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka harika videolar da var. Tek yapmanız gereken sol ya da sağ videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.